Çiftçimiz e-Devlet kapısına kendi kimlik bilgileri ve şifresiyle giriş yapar. Hizmeti kullanabilmek için arama kısmına ÇKS yazılır. Çiftçi kayıt sistemi kayıt yenileme başvurusu, gerçek kişi hizmeti seçilir. Açılan ekranda ilk başvuruyu yapmak için Yeni Başvuru butonuna tıklanır. Aydınlatma metni okunur ve aşağıda bulunan Onaylıyorum kutusu işaretlenerek Devam et butonuna tıklanır. Açılan sayfada ÇKS sistemindeki kayıtlı bilgiler görüntülenir ve iletişim bilgileri kontrol edilir. İhtiyaç halinde bu ekran güncellenir. Kayıtlı araziler görüntülenir ve gerekirse ürün bilgileri, ürün bilgisi değiştir butonuyla güncellenir. Son ekranda başvuruya ait tüm bilgiler görüntülenir. Başvuruya ait ilk destek ödemesinden mahsup edilecek başvuru ücreti görüntülenerek onaylanır ve başvuru tamamlanır. Tamamlanan başvuruları görüntülemek için başvuru listesi butonuna tıklanır. Başvuruların listelendiği ekrandaki başvuru durumu sütununda başvurunun durumu görüntülenebilir. Çiftçimiz e-Devlet kapısına kendi kimlik bilgileri ve şifresiyle giriş yapar. Hizmeti kullanabilmek için arama kısmına ÇKS yazılır. Çiftçi kayıt sistemi kayıt yenileme başvurusu, gerçek kişi hizmeti seçilir. Açılan ekranda ilk başvuruyu yapmak için Yeni Başvuru butonuna tıklanır. Aydınlatma metni okunur ve aşağıda bulunan Onaylıyorum kutusu işaretlenerek Devam et butonuna tıklanır. Açılan sayfada ÇKS sistemindeki kayıtlı bilgiler görüntülenir ve iletişim bilgileri kontrol edilir. İhtiyaç halinde bu ekran güncellenir. Kayıtlı araziler görüntülenir ve gerekirse ürün bilgileri, ürün bilgisi değiştir butonuyla güncellenir.
Son ekranda başvuruya ait tüm bilgiler görüntülenir. Başvuruya ait ilk destek ödemesinden mahsup edilecek başvuru ücreti görüntülenerek onaylanır ve başvuru tamamlanır. Tamamlanan başvuruları görüntülemek için başvuru listesi butonuna tıklanır. Başvuruların listelendiği ekrandaki başvuru durumu sütununda başvurunun durumu görüntülenebilir.